Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine Bedwars çekiyoruz. Bu arada hemen başladık. Eşyaları ben birazcık aldım. Kayıt yine durmuştu. O yüzden böyle başladık arkadaşlar. Şuradaki adamı yayla falan hemen indirelim. Yayı bu arada değiştirdim gördüğünüz gibi. Ya tutsa var ya. Ya adam bir adımcık hareket etti. Yay tutturamadı ya. Bu arada şuradan tahta falan alayım ben birazcık. Şu yatağı güçlendireyim. Allah. Blok. yetmiş beş tane tahta çok iyi hatta. Lan. Tak niye kırıldı? Ya hayır ya. Of. Bu arada bir şey diyeceğim, ben makas almayı unuttum. Ama bizim adam da orada. Şimdi arkadaşlar şuradan şunları alalım. Blok alalım biraz. Şu makası alalım. Makas zaten max level arkadaşlar. Şuradan ben yeşillere alacağım. Sonra sarılara da alacağım çünkü sarı biraz şımardı. Ay bizden birisi ölmüş ya. Ha bizimki niye orada? Adam ölüme koşmuş arkadaşlar. Ha, ne yapıyorsun? Dur yardıma gideyim bari. Ha yellow'u sildi lan. Helal be. Ben sendenim oğlum, adam beni rakip zannetti. Hadi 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 hadi. Şuraya gidip de birazcık elmaslarla can alacağım kendime arkadaşlar. Ben hala sadece yirmi sekiz can mı oluyorum ya? Tam beş tane çıktı. yirmi dokuz can oldum. Yani bu da demek oluyor ki bir tane altın elma yesek otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç canımız oluyor. Çok iyi. Gelme lan. Hayvan.
Yardım. Help. Help. Ya yirmi sekiz canlısın oğlum, yardıma gel. Yardım. Bir dakika benim açık iksirim yok muydu lan? Şöyle şöyle vursam bu adama ben. Öldüremez miyim sanki? Allah Allah. Atikliğim var oğlum benim. Unutmuşum bir, bir unutmuşum arkadaşlar atikliğimin olduğunu. Ben hemen iki taneyle kritik vuruşu alacağım. Daha iyi vuruyoruz arkadaşlar. Hayır ya. Bizimki ölümünü aşağıya atladı ya. Hayır. Ben şu an tek başıma sarılara karşı mı oynayacağım? Arkadaşlar dua edin, inşallah kazanırım. Şuradan bayağı bir altın elma alalım. Ya beni nerede arıyorlar şu anda? Yok, evlerinde var sarılar yani. Ya ancak elliye sıfır dalın, tamam mı? elliye bir dalıyorlar arkadaşlar ya. elli kişiler bire karşı dalıyorlar ya. <clears throat> Şöyle anahtarlığımızı. Hmm.
Ya şuraya su koymayın ya, Allah Allah. Arkadaşlar ya. Şöyle yatağımızı güçlendirelim arkadaşlar. Oha. Bu ne lan? Şurada ben kendime güzelce bir set çekeyim. Yanlışlıkla altın göğüslük aldım. Ben neredeyse en çok cana sahip olan benim. Gel lan, gel lan, gel, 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 tamam. Oha! elli vuruyor lan. İmkanı yok abi. Adamın canı bir saniye içinde artı beş oluyor. Şu hileci araba öldürseniz ha. Ya şimdi yanlışlıkla altın pantolon aldım. Ben bu arada mavinin nerede olduğunu biliyorum.
Bu arada arkadaşlar maviler neden bu kadar çok kolay bitti derseniz, yani adamlar direkt saldırmaya oynadı. Yataklarını boş bıraktılar. Bu yüzden de öldüler. Bu arada ben buraya gideceğim abi. Sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor. Gelme. Tamam ya, öldürdüler. Acilen altın elma almam <laughs> lazım. Canım üç yani arkadaşlar. Var ben şu altın kılıcı bit öldür yok etmek üzereyim yani. on altı tane altın bulmam lazım. on. Tamam.
Aa, düşürdüm. Yellow'u sildik arkadaşlar. Bu arada Yellow benim sayemde sil- Ana! Yatak kırmak için çok hevesliydim ama hepsi kırılmış ki zaten. Şansa bakın arkadaşlar. Dur. Ben acilen şuradaki e, elmasları almaya koşacağım. Koştur ey gönül koştur. Oğlum çok az elmas birikmiş lan. Dört tane ne lan? Bana ha tamam. Bir tane daha çıktı. Şu anda yirmi yedi canımız var. Şuradaki altınların hepsini alayım hemen. Aldık. Tamam. Kazandık. Elmas kılıç, e, e, elmas şeyler alıyorum. Kazanıyoruz arkadaşlar ya. Bendeki şans ne ya? Bu arada arkadaşlar, e, si-, yanlışlıkla silmediysem o videoyu, şey var. E, dört ki, e, arkadaşlarım oynadığım bir tane var, onu yükleyeceğim. O da çok güzel. Direkt başladık oğlum. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Şuradan aldım vallahi bir şeyler ama. Duvar var mesela. Dur, duvarı şuraya koyalım biz. Abi ben bu haritada çok güzel yatak kırıyordum. Bir aralar arkadaşlar var ya, beni izleyebilme şansınız olsaydı. Bu tür haritalarda öyle güzel yatak kırıyorum ki arkadaşlar. Yani böyle hem tamamen dolduruyorlar. Bir şey yapamıyorlar sonra. O yüzden tamamen doldurmak, birazcık küp gibi yapmak falan mesela saçma. Yani şöyle düşünün. Bu saman balyası, yani bunun kocaman bir şey olduğunu ve şu odayı kapladığını düşünün. O çok zorluyor yani oyuncuları falan. Bizimki yatağı yapsın. Sen yatağı yap, tamam. Bir tanecik zümrüt. Harika. Arkadaşım help'ine geldim. Şu tarafa da ben gidiyorum da. Tamam. Lan! Dokunma lan arkadaşıma.
Tamam bana gelme abi sen. Lan ben nereye gidiyorum? Abi pardon, yanlış yere geldim ben. Abi, abi beni öldürme ya. Ya beni öldürme ya. Beni öldürme. Ben ne yaptım sana ya? Ancak senden güçsüzleri öldür zaten. Bir tek gücün bunlara yetiyor. Bizim onlardan güçsüzlere yetiyor güçleri bir tek. Ya oğlum küp gibi yapmayın dedim ben size. Niye küp gibi yaptınız lan? Lan bir tek kaskım güzel. Tamam. Hadi be. Oğlum. Şöyle şöyle keserim bak. Altı tane daha gelsin. Birazcık da blok abi. Şuraya zümrütü alalım. Üç tane zümrüt lazım bize. Bu arada ben kırmızılara dalacağım direkt çünkü şımardı kırmızılar biraz. Değil mi arkadaşlar? Şımardılar mı? Şımardılar. Bir tane şöyle hız iksiri alalım. Şuradan şöyle saldırı hızını. Ay atak hızını almadım ben yanlışlıkla. Buradaki zümrütü alıyoruz. Şunu alıyoruz. Kırmızılar hangi yerdeyse oraya dalıyoruz. Düşmeden güzel güzel.
Nasıl öldüm arkadaşlar? Lan. Oğlum bu nasıl bir yatak koruma şekli? Lan ben kırmızı değil miydim? Ben yeşildim. Ölün. Ölün lan. Yeter artık. Lan Blue ne alaka? sekiz canı var adamın, öldürün şunu ya. Abi adamın canını yediye düşürüyorum, yine öldüremiyorlar ya. Yeter, öl artık, öl öl. Abi adam vurunca niye canı doluyor?
Ya bana niye geliyorsun oğlum? Gerizekalı özürlü ya. Bana niye geliyor? Lan! Yardım. Kaybettik oğlum zaten. Gelme ya. Malta arkadaşlarımız yüzünden öldük arkadaşlar. Zıplama iksiri aldık arkadaşlar. Bu haritayı ben hiç sevmiyorum ya. Aslında seviyorum lan, yok. Bu harita benim sevdiğim harita. Pardon. Üç tane altın kılıcımız var ha. Süreli işte. Üç. Şöyle blok alalım artık. Derken yok, düşman geliyor mu? Hayır ya, gelme ya. Gel lan, gel lan, gel. Altın kılıcım var lan, gel.
Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Hoşçakalın. Bye.